Saat 8:15'te küçük çocuk Hiroşima'nın 750 metre üzerinde patlatıldı. Buraya hipocenter yani patlama merkezi deniyordu. Gökyüzü karakteristik gama ışınıyla aydınlanır, bütün canlılar radyoaktif bir güçle püskürtülür ve acının beyne ulaşmasına bile zaman kalmadan hemen ölürler. Zincirleme reaksiyonlar birlikte devasa bir ateş topu oluşturur. Merkezde sıcaklık 6000 dereceye kadar çıkabilir. Bu güneşin yüzey sıcaklığıyla aynıdır. Bu yüksek ısı bütün herkesi yakar ve bir anda eriyip yok olurlar. Daha sonra bir şok dalgası ortaya çıkar ve saatte neredeyse 1000 mile varan yıkıcı bir rüzgarla şehri süpürür. Bu cesetleri bile parçalayan ve 60 bin bina ve evi yok eden öldürücü bir rüzgardır.